Selamun aleyküm. Kalkma kalkma.
Aleykümselam.
Oo, yemeğin üstüne geldik. Bereketli olsun.
Hoş geldin başkanım.
Otur otur lütfen.
Hoş geldin başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz başkanım. Hoş geldin.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Buyurun size buyurun başkanım.
Vallahi oturalım, tam öğle saati yemeğin üstüne geldik.
Buyurun başkanım.
Bereketli olsun.
Buyur başkanım. Hoş geldiniz başkanım, buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun başkanım. Siz nasılsınız?
Abi senin kısmetini almayayım.
Yok abi.
Yok.
Yok. Yok başkanım.
Tamam.
Buyurun var. Çay var başkanım.
Sağ olasın. Ha,
Ne var ne yok başkanım?
çok, çok çalışıyoruz. Ama güzel gidiyor.
Allah kolaylık versin. İnşallah.
Güzel gidiyor vallahi.
Allah dürüstleri doğruları başımızdan eksik etmesin.
Bir de siz şimdi ustanın kıymetini bilirsiniz. Usta demek çok önemli bir sıfat.
Çok sanatkar usta çok önemli ya.
Usta demek acayip bir şey. Şimdi Mansur Bey'e diyorum ki ustam diyorum.
Çok önemli.
Niye?
Takip ediyoruz başkanım.
Belediyeciliği öğretti diyorum. Ama sadece bana öğretmedi bak. Tüm Türkiye'ye öğretti. Arasınlar telefonumu açar, buyur derdim.
Evet.
Bir derdi varsa koşturur. Hizmet eder.
Aynen öyle başkanım.
Daha tanıyamayacaksın. Altındağ Cumhuriyetimizin ev sahibi. Cumhuriyetimizin kurulduğu ilçe.
Evet. Ankara Altındağ'dan başladı, evet.
Altındağ Ankara'nın merkez ilçesi. Ankara Türkiye'nin başkenti ama Altındağ da Ankara'nın kalbi, merkezi.
Altındağ Ankara'nın başı. Aynen öyle.
Ama biz hizmet etmeye geldik.
Vallahi başkanım. Yolunuz açık olsun başkanım.
Mansur Başkanımız sizin elinizi tutup Altındağ'ın Başkanı Ramazan Değerli dediğinde diğer elinizle biz tuttuk.
İnşallah Allah razı olsun.
Nasıl Peygamber Efendimiz'i görmeden sevdik, sizi de tanımadan gönül verdik.
Evet. Bak tanıdık burada.
İnşallah.
Allah razı olsun. Beni çok bu cuma günü, bu mübarek gün, bu örnekle, bu söylemle çok bahtiyar ettin.
İnşallah başkanım.
İnşallah ne Peygamber Efendimiz'e, ne Peygamber Efendimiz'e bizi mahcup etsin, etsin.
Başımıza sizin gibi yöneticileri
Ne, ne ana babamıza mahcup etsin.
Amin.
Değişti ya.
Allah'ın izniyle seni Altındağ'ın başkanı yapacağız.
Bir başarı hikayesi yazıldı ya. Bu seçimde de hepimiz hep birlikte güç olacağız.
Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak
Altındağ'ın başarı hikayesini hep birlikte.
İnşallah
eder.
Sağ olasın.
Uğruna her şeye değer.
Sağ ol.
Beraber başkanım.
Sağ ol. Helal edin.
Helal
Helal
Biliyorsun değil
olsun.
olsun başkanım.
mi?
Hazırlıksız
Çalışmaya
İnşallah.
yakalandık biraz ama
aşığız, durmak
Ne demek? Ne demek? En güzel peyniri
vallahi hakkınızı helal edin.
yakışmaz bize.
çok sevdim. Harika
Afiyet olsun.
İşimiz gücümüz
vallahi.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Türkiye.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı cumalar.
Duyuyorsun değil mi?